Oh, son parçayı da koydum. Oh, yıkılmadı, yaşasın. Tamam, şimdi son parçayı da Pikachu koysun. Çünkü ben koyarken yıkabilirim. Pikachu buraya gelir misin?
Aa Mert, son parçayı benim koymamı mı istiyorsun? Tabii ki de koyarım.
Hı, tamam.
Sana yardımcı olurum.
Aa, aa, ne yapıyorsun? Niye elektrik çarptırıyorsun bana?
Mert, çok özür dilerim. Yemin ederim ki böyle bir şey olsun istememiştim. Yanlışlıkla sana dokundum. Elektrik çarptırdım. Yemin ederim bilerek yapmadım.
Hadi oradan yalancı, bilerek yaptın değil mi? Sen Pikachu'sun. Pikachu'lar insanlara dokunursa elektrik çarpar. Sen bunu bilerek yaptın, bilerek yıktın. Git buradan.
Ah ya vallahi yemin ederim bilerek yapmadım. Keşke özel güçlerim olmasaydı. Bilmeden zarar veriyorum. Lütfen arkadaş olalım.
Ya beni takip etmeyi bırakır mısın Pikachu?
Ya ben senin arkadaşın olmak istiyorum. Lütfen böyle yapma.
Arkadaşım mı olmak istiyorsun? O zaman bana elektrik çarptırma Pikachu. Allah Allah. Aa, önüne baksana arkadaşım. Aa, aa, siz olsunuz. Evet evet ben oyum. Köpeğini çalan kişi. Eğer bir daha köpeğini görmek istiyorsan bana para ver.
İnanmıyorum. Sanırım Mert'in başı dertte. Hemen gidip ona yardım etmem lazım. Şu adamın tavırlarına bak ya. Şimdi gideyim de şu adama bir gününü göstereyim.
Parayı ver parayı. Orada duracağına.
Bana bak, ne yapıyorsun sen? Sen Mert'e karşı mı çıkıyorsun? Sen Mert'e zorbalık mı yapıyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Benim arkadaşıma kimse zorbalık yapamaz. Ben sana gününü gösteririm, al.
Allah! Ne yapıyorsun böyle? Sen görürsün. Demek destek çağırdın ha? Bir daha köpeğini görecek misin? Görelim. Aa dur dur gitme. Köpeğimi bana ver. Ya ne yaptın ya? Senin yüzünden bir daha köpeğimi göremeyeceğim. Bana yardım mı etmek istiyorsun? O zaman hayatımdan çık, tamam mı? Bir daha köpeğimi göremeyeceğim senin yüzünden. Şimdi ne olacak?
<laughs> Beni hayatında istemiyor musun? Ama ben iyi bir insanım ve arkadaş olmak istiyorum. Niye beni sevmiyorsun? Ben iyilik yapmaya çalıştım. Bir yolunu bulur, köpeğini alırız. Lütfen benimle arkadaş ol. Ben sadece arkadaş olmak istiyorum.
Hayır, ben senin arkadaşın falan olmak istemiyorum, tamam mı? Ben Paris'imi istiyorum, köpeğimi istiyorum. Köpeğimi senin yüzünden bir daha göremeyeceğim. O yüzden buradan git, tamam mı? Yürü git.
Of ya, artık tamamen nefret ediyor benden. Artık bizim var ya arkadaş olmamız imkansız gerçekten. Ah, buldum. Arkadaş olabileceğimiz bir şey var. Onun köpeğini bulursam, köpeğini ona geri getirirsem tamamen arkadaş oluruz. O zaman önce kabadayıyı bulmam lazım. Kabadayıyı bulup kabadayıdan köpeği alıp Mert'e getiririm. Sonra da iki yakın arkadaş oluruz. Hadi o zaman kabadayıyı bulmaya gidelim. Allah'tan koku duyum harika. Herkesi koklayarak bulabilirim. O kabadayıyı da koklayarak bulacağım. Şimdi yere eğileyim, koklayayım bakalım bu kabadayı nerede? Koku bu tarafa doğru gidiyor. Ah, galiba kabadayı bu odada olmalı. Çünkü kokusu tamamen burada.
geliyor. Gideyim de ona gününü göstereyim.
Köpecik, sahibim bana parayı ödemedi. Artık bana alışsan iyi edersin. Çünkü bundan sonra benim köpeğim olacaksın.
Aa, demek köpek ve kabadayı adam buradaymış. Şimdi ben sana bir elektrik çarptırıp o köpeği alayım da görsen gününü. Hey, beni hatırladın mı?
Aa, sen bana elektrik çarptıran kişisin. Benden ne istiyorsun? Git buradan.
Hayır, o köpeği bana vereceksin. O köpek senin bile değil. Benim arkadaşımın köpeği. Eğer köpeği sen vermiyorsan ben zorla almasını bilirim. Al sana, al.
Hayır hayır.
Hemen köpeği almam lazım. Kaç!
Aa, bu kız bana ne yaptı? Yine elektrik çarptırdı. Ondan köpeği alacağım. Görecek o.
Sonunda Mert'in köpeğini aldım. Şimdi bu köpeği alıp Mert'e vereceğim. Mert de çok mutlu olacak ve benimle arkadaş olacak. Harika bir fikir. Hadi Paris, seni sahibine götürelim.
Demek benim köpeğimi benden çalarsın ha? Benim malımı kimse çalamaz. Eğer çalarsa bunun cezasını öder. Ama bu kız elektrik çarptırıyor. Nasıl bunun cezasını ödetebilirim ki? Buldum. Bu kıza eğer su atarsam elektrik devresi bozulur ve ona zarar vermiş olurum. Bu şekilde onu alt edebilirim. O halde gidip şuna su atayım.
Paris'cim, sahibine geldik sayılır. Heyecanlı mısın? Uzun zamandır onu göremiyorum.
Sen demek benim köpeğimi benden alırsın ha? Şimdi sen görürsün.
Aman çok korktum. Şu köpeği bırakayım da iki medeni insan şeklinde konuşalım. Tabii sen medeniyeti nereden bilirsin daha iyisi.
Benimle bu şekilde konuşamazsın. Sen karşıda kim olduğunun farkında değilsin. Seni son kez uyarıyorum. Köpeği bana ver.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben bu köpeği sana verir miyim? Sen bu köpeği kaçırdın, sahibinden uzaklaştırdın. Mert ne kadar üzülmüştür kim bilir. Ve senin yüzünden Mert yine bana küstü. Zaten sürekli bana küsüyorlar. Yanlışlıkla elektrik çarptırıyorum. Yanlışlıkla köpeğinden uzaklaştırıyorum. Her şeyi yanlışlıkla yapıyorum. Gerçekten ben uğursuz bir insanım. Neyse, konumuz bu değil. Bu köpeği sana vermeyeceğim. Sen benim yolumdan çekileceksin. Ben bu köpeği Mert'e götüreceğim. Ondan sonra o da sahibine kavuşacak. Anladın mı beni? Kapış?
Bak ben seni uyardım ama sen laftan anlamadın. Benden günah gitti. Şimdi elimde gördüğüm suyla ne yapacağım biliyor musun? Bunu kafandan aşağı dökeceğim. Sen de elektrikli olduğun için sana elektrik çarpacak. Sen mahvolacaksın.
Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Mert, Mert yardım et. Ah! Ah!
Ha? O ses ne ya? Pikachu bana sesleniyor. Sanki çığlık atıyormuş gibi bir sesi var. Herhalde zarar görüyor. Gidip bir bakayım.
Ah, kafamdaki şey sinyal vermeye başladı. Sanırım devrelerim bozuluyor. Lütfen yapma.
Bir daha benim malımı çalacak mısın ha?
Ah, yapma.
Bana bunları yaptığında ne olduğunu gördün mü? He? Biraz daha su dökeyim mi sana? Ne oluyor burada?
Mert, bu adamdan uzak dur. Sen onunla başa çıkamazsın. O çok kötü biri.
Bu adam mı yaptı sana yani? Tamam merak etme, ben onu şimdi aklayacağım. Al sana.
Ne?
Sen beni mi aklayacaksın?
Evet.
Al bakalım.
Al al Allah.
Kimi aklıyorsun ha sen?
Ah, ah kolum, kolum çok acıdı. Bu adam çok güçlüymüş. Pikachu kaç bu adamdan.
Kaçamam ki. Bu adam bana su döktüğü için devrem bozuldu. Hareketim çok kısıtlı. Kısa devre yaptım galiba.
Ha ha ha, şu işe bak. Birisi kısa devre yaptı, birisinin de bir yeri kırıldı. Vallahi ne kadar şanslıyım. Neyse artık Mert'in köpeğini alayım.
Hayır lütfen köpeğimi alma. Köpeğim benim her şeyim. Pikachu ne olur yardım et.
Merak etme Mert. Senin üzülmene asla izin veremem. O yüzden son enerjimi de bunun için kullanacağım. Hey kabadayı adam, al sana.
Aa! Oo, yaşasın Pikachu, başardın. Benim hayatımı kurtardın ve köpeğimin hayatını kurtardın. Her şeyi sana borçluyuz Pikachu.
Önemli değil. Sadece arkadaşım olsun istemiştim.
Oo, sana ne oldu Pikachu? Kendine gel Pikachu. Neden böyle oldu? Bir şeyin mi var Pikachu? Gözlerini aç ne olur Pikachu.
O adam bana su attığı için kısa devre yaptım. Acil elektriğe ihtiyacım var.
Elektrik mi lazım? İyi de ben sana nasıl elektrik verebileceğim ki? Hem elektriği nereden bulacağım? Aa, bir saniye buldum. Pillerden bulabilirim. Pillerin içinde elektrik var sonuçta. Ee, pil nereden bulacağım? Aa, bu adamın cebinde bir kumanda var. O halde şu kumandanın pilini alayım. Ha, pilini aldım. Umarım bu pil işe yarar. Şunu sana değireyim de belki kendine gelirsin. Umarım işe yarar. Biz insanlar kendimize yemek yiyerek geliyoruz. Siz enerji olarak pille geliyorsunuz.
Ah, evet, bu yaptığın şey işe yaradı. Kendimi daha iyi hissediyorum. Resmen kendime geldim. Ben senin hayatını kurtarmıştım ama şimdi sen de benim hayatımı kurtardın.
Ödeşmiş olduk.
Peki artık arkadaş olabilir miyiz?
Tabii ki de arkadaş olabiliriz. Yalnız sana yaptığım her şey için üzgünüm. Bu kadar bana değer verdiğini bilseydim seninle daha önceden arkadaş olurdum.
Tamam da artık bunların hiçbirinin önemi yok. Sen çok hatalar yaptın, ben de çok hatalar yaptım. Ama artık iki yakın dost olabilmemiz için çok büyük bir fırsatımız var. Sen de beni seviyorsun, ben de seni seviyorum. O yüzden hadi arkadaş olalım ve sarılalım.